Hacı Turan kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Buğra Bey kolay gelsin. Buğra Bey ne yapıyorsunuz burada şu an?
Efendim.
Buğra Bey ne yapıyorsunuz burada? Niye kazısı bu?
Abi define arıyor.
Efendim?
Çinko arıyoruz beyefendi.
Tamam efendim, kolay gelsin.
Sağ ol.
İnan Bey afiyet olsun.
Allah bizden beraber olsun abi.
Nasılsın, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
İnan Bey ne yapıyorsunuz burada şu an?
Alçı yapıyoruz abi.
Ne alçısı bu?
El alçısı.
He, el alçısı. Beyefendi siz?
Ben çok kötüyüm.
Neyin var?
Köşe bekçi abi.
Köşe belçiği. Arkadaş siz?
O sadece alçı çıkarıyor abi.
Anladım. Kolay gelsin.
Amele. Amele.
Muhsin Karahanlı olarak YouTube kanalımıza girin. Oradan seyredersiniz.
Olur abi.
Yer çapları atılıyor şu an. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Atıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayrettin abi kolay gelsin. Nasılsın, iyi misiniz? Hayrettin Bey bizim seramik işlerimizi yapıyor.
Toprak.